açtık. Çok açtık. Çok çok açtık. Ekmek istedik, kadın istedik, tanrı istedik. Ve oturup ağladık niye? Ve niye hiç görmemiş gibi sanki. Oturup hep birlikte ağladık ona şaşıyorum. Ona şaşıyorum. Biz sanki hiç ekmek görmedik. Hadi hiç görmedik diyelim. Çok doğru. Sanki hiçbir şey de mi yemedik. Bak, biz helva yedik güneşe karşı. Şapka alacak paramız yoktu. Helva yedik. Sonra güneş yedik. Yüzyüzü derece sıcaklıkta. Şart değildi biliyorum güneş yememiz. Güneş onlarındı. Biz hırsızız. Hem valla hem billa. Biz toprak yiyorduk o zamanlar, katık olsun diye. Güneşi de yedik, yüz derece sıcaklıkta. Hırsızız, valla. Bak biz daha neler yedik. İnanmayacaksınız ama hem valla hem billa Eylüllerden tutunda nisanlara kadar göğün sarılı günlerinde yağan yağmurlarda ve de vıcık vıcık çamurlarda ve de diz boyu karlarda ve de en bir fena havalarda biliyorum inanmayacaksınız ama ayaz yedik, soğuk yedik hem valla hem billa yağmur yedik, çamur yedik kar yedik ve de eylüllerden nisanlara kadar umut yedik umut yedik memetler gibi hadi hadi söyletmeyin biz daha neler yedik. Yüzüne tükürülmez adamlardan tekme yedik. Valla. Çelme yedik. Tokat yedik. Alışkınız. Acımayın bize. O yüzüne tükürülmez adamlar var ya. Onlar bile hep bizden yediler. Yediler kollarımızı, ellerimizi, tırnaklarımızı. Yediler gücümüzü, terlerimizi. Güç deyip, ter deyip önemsemeyin bizim gün boyu kullandığımız şeyler ama biz yemedik. Oh deyip kollarımızı, ellerimizi, tırnaklarımızı ve de gücümüzü, terlerimizi. Hadi hadi. Biz daha neler yedik? Ot yedik. Et yedik. Bok yedik. Açtık. Çok açtık. Çok çok açtık. Kadın istedik, Tanrı istedik. Ve oturup ağladık niye? Ve niye hiç görmemiş gibi sanki oturup hep birlikte ağladık ona şaşıyorum. Ona şaşıyorum. Biz sanki hiç kadın görmedik. Biz galiba hiç kadın görmedik. Çok doğru. Biz iş gördük, güç gördük, kadın görmedik. Zaman mı bulamadık ne? Biz kadın hiç görmedik. Ve bir kadın aldık çarşıdan bir şeyler umarak. Kadın dediler, soy dediler, soyduk. Giysilerini soyduk kadının ve şeylerini. Ve salt kadın dediler. Salt kadındı şimdi o. Salt erkek bekliyordu şimdi biz salt erkeğiz. Salt erkeğiz ve çok açığız. Dayanamadık. Soymayı sürdürdük kadını gözlerimizle. Ve soyduk giysilerini kadının ve şeylerini. Ve soyduk saçlarını, dudaklarını ve gözlerini Tarduey gibi. Ve soyduk bir şeyler umarak derilerini, etlerini, ama hep bir şeyler umarak soyduk her şeylerini. Ne çıktı karşımıza biliyor musunuz sonunda? Salt kadın yerine salt kemik. Ve kemikler arasında kirli bir yürek. Çirkin, korkunç bir iskelet. Oysa hep başka düşlemiştik kadını. En iyi, en güzel ve sıcacık. Ve de temiz yürekli. Yani kadın... Yani kadın biz çok açtık. Kadın istedik. Yani kadın yani sevgi, yani aşk. Ama en iyi, en güzel ve sıcacık ve de temiz yürekli yani kadın. Açtık. Çok açtık. Çok çok açtık. Tanrı istedik. Ve oturup ağladık niye? Ve niye hiç görmemiş gibi sanki? Oturup hep birlikte ağladık ona şaşıyorum. Ona şaşıyorum. Biz sanki hiç Tanrı görmedik. Hadi hiç Tanrı görmedik diyelim. Çok doğru. Tanrı da mı hiç görmedi bizi? Hep bilinen şeyler gibi yinelemek. Ama yalnız yinelemek, hep yinelemek, hep umarsız. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Hiç. Sigara kutusu topluyorum yerden. Yakacağım. Bak bir odun düştü arabadan. Alsana. Yok yok. Onu öteki alsın. O çok yoksul. Kamyona geleyim mi abi kamyona? İyi taş taşırım. Beş liradan fazla vermem bak. Hava çok soğuk. Manton yok mu senin bu kış kıyamette? Hırkam eski biraz ama olsun. Gündür. Tutar gene. Çıplaklıktan iyidir. Bu adam deli midir? Yırtık gömlekle bu soğukta. Ben, karı, iki. Beş de çocuk, yedi. Bir de tanrı, sekiz. Kim ısıtacak? Kim doyuracak bizi? İnandığımız Tanrı da yalnız bıraktı bizi. Bağışlatıcı olmuyor. Ey! Bağışlatıcı olmuyor. Bilmem nerelerdeki özgürlük şarkıları bizim özgürlüğümüzü bunca kısıtlamışken, tutsaklığımızı sürdürürken, ezerken, ezdirirken, kurdukları düzende, kıyırdıkları güçlere, kıyırdıkları güçlere, sanki biz insan değiliz. Gökyüzüne uzanmaktan yoruldu ellerimiz. Ne isteriz, ne isteriz, ne isteriz bilseniz. Bilseniz inanca karşı gelmek ne zor. Bilseniz ekmek yemek, su içmek ne zor. Bilseniz mutluluk, Ah mutluluk. Mutluluk çok ötelerde şimdi. Neden siz isteksizliğiyle vermekten kaçındığı bizlere bizlere yani kendi yarattığına. <laughs> ne gülünç. Kendi yarattığına. Mutluluk çok büyük ve çok ötelerde şimdi. Tanrı kadar ulaşılmaz. Bir ulaşsam, bir ulaşsam yok mu? Ya bir ulaşsam, kimselere bırakmayacağım. Kimselere bırakmayacağım. Ama gücüm, ama gücüm, ama gücüm kısıtlı. Vallahi bıktık, billahi bıktık yaşamaktan. Ben insanım dedik, günahkar olduk. Ben tanrıyım dedik, günahkar olduk. Ben günahkarım, vallahi. Ben günahkarım, vallahi. Ve de tüm günahların insanların topladığım omuzlarıma ben günahkarım valla bir hafifledim bir hafifledim ki sormayın günahlar ne hafif şeyler öyle ve de ne güzel ben hep Tanrı'yı düşündüm Tanrı'yı sevdim ben hep Tanrının dediğini yaptım günahkar değilim baktım. Hiç düşünmedi Tanrı beni, hiç sevmedi. Baktım Tanrı hiç yapmadı dediğimi. Tövbe tövbe, ben günahkarım, Vallahi. Kaynattım üç tencerede üç ayrı aşığı. Ekmeği kadına, kadını Tanrı'ya. Tanrı'yı ekmeğe üleştirdim. 15 Ekim 1969. Arkadaş Z Özger.